Alper Erkoç ileri doğru göndermişti. Şimdi Vedat. Vedat sağ tarafa doğru Ahmet Sami'ye doğru bir top. Ahmet Sami içe doğru dönmek istedi. Havalanan top Mustafa Açar rahat bir şekilde aldı topu. Deneyimli kaleci. Tarsuslu bir oyuncu. Tuğrul'un ortası. Bir kafa vuruşu Mustafa çıkarttı. Elle oynama bekliyor. Kuvayi Milliye'de oyuncular burada oyunu sürdürdü. Fırat Kaçmaz köşe atışını gösteriyor. Tanırgan tekrar kullanıyor köşe atışını. Bu sefer yerden bir dokunuş geldi orada. Yan ağlarda kaldı top. Out. Kaleci Mustafa Açar. Baskı geldi. Sami'den kısa düştü top. Şimdi İbrahim Efe içeri doğru gönderdi. Tehlike var. Sekti top. Alper son anda uzaklaştırdı topu. Şimdi Yusuf Tuğrul geriye doğru Emrah Özyaylaz. Emrah'ın pası arada Bali. Yasir'in müdahalesi. Faul bekliyor Bali. Sol tarafa doğru Emre'ye doğru bir top sekti. Top içeriye doğru sert bir orta ancak herkes açtı bu top. Taç oldu. Şimdi Yusuf. Yusuf Sarhan'ın pası. Ahmet Sami taşıdı topu sola doğru Bünyamin'le oynadı. Bünyamin araya attı. Şimdi İbrahim Efe. Şimdi top ceza alanı üzerinde. Emrah aldı topu. Emrah'ın şutu çarptı top. İçeri girdi. 58 numaralı oyuncu Musa Günay sanıyorum ona çarptı ve içeri girdi top. Karşılaşmanın 23. dakikası içerisinde Karaca İlyas bu golle 1-0 öne geçmiş oldu. Evet, şanssızlık yaşadı burada Kuvayi Milliye ve kalecisi Mustafa Açar kullanacak bu serbest atışı.
Emre
Emre ön direğe doğru. Ahmet Sami tekrar Emre'ye doğru. Emre şimdi ortasını yaptı. Defansta çıkarttılar orada. Mustafa sanıyorum. Bünyamin tekrar içe doğru gönderdi. Alper karşıladı bu topu. Şimdi Emrah Bali sola doğru ancak iyi bir top olmadı bu. Taç oldu. Tuğrul gitti bu atışı kullanmak için. Tuğrul Tanırgan. Tuğrul'un ortası sekti şimdi arkada Emrah Bali vurdu, direkten döndü. Dönen topu Ahmet Sami tamamladı. 2-0 öne geçti Karaca İlyas 31. dakika gelen bu golle. Emrah Bali çok iyi çevirdi. Top gitti uzak direkten geri döndü. Ahmet Sami'nin önüne düştü. Ahmet Sami'ye de golü atmak çok kolay hale gelmişti. Takımını 2-0 öne geçirdi. Mustafa Alper baskı geldi.
Şimdi geri pası Mustafa. Emrah Bali hamle yapmıştı oraya. Alper Erkoç. Alper. Cezalan üstünden bir şut. Kaleci Sercan. Orada 8 numaralı Ömer Sıraç'ın şutu. Sercan kornere çeldi topu. Bünyamin yerde oyun sürdü. İlginç bir pozisyon. Orada Emrah'la Vedat güreşe tutuştular. Diğer tarafta da bir güreş vardı sanıyorum. Murat Kaçmaz gitti. Olaya müdahale etti hemen. Mustafa cezalanın üstüne doğru. Şimdi kafayla indirilen top. Berkan. Emre. Yusuf'un müdahalesi. Topa diyor Fırat Kaçmaz. Taç atışı hemen kullanıldı. Tolgahan. Tolgahan, Emrah Bali mücadelesi. İbrahim Efe geldi. Uzaklaştırdı topu. Mustafa Açar çıktı. Fırat Hoca da ilk yarıyı bitirdi. İlk yarı sonucu KUVAYİMİLLİYE 0, KARACAİLYAS 2. Alper uzun bir taç atışı. Vedat sekti top. Şut! Gol oldu. Gol atan oyuncu 8 numaralı Ömer Sıraç. Seken topu Ömer Sıraç sol ayağıyla köşeye gönderdi yerden. KUVAYİMİLLİYE hemen ikinci yarının ilk dakikası içerisinde 2-1'e getirdi skoru. Karşılaşmayı daha ilginç ve daha heyecanlı hale getirdi. Bünyamin uzun bir top. Vedat koştu. Vedat'ın kontrolü. Şimdi Veli aldı topu. Veli sol tarafa Emre Güney arası kaçırdı. Emre geldi. Ortasını yaptı. Vedat gitti vurdu. Top sekti. Mustafa Açar aldı topu. Mustafa şimdi işareti aldı. Cezanın içine doğru gönderdi. Alper indirdi. Tehlike Yusuf. Köşe atışı. Yusuf şimdi bakıyorum Mehmet Kaplan'dı. Evet. Sağ tarafa doğru bir top. Şimdi Emre. Emrah tekrar Emre. Mustafa Candalar. Mustafa'nın pası, tehlike var. Veli gitti. Veli vurdu. Son anda çok kritik bir hamle geldi orada. 19 numaralı Emrehan. Köşe atışı oldu sanıyorum. Şimdi Yusuf Sarıhan geri pası. Kalecisi Sercan. Sercan'ın göndermek istedi top Alper'e çarptı. Alper şimdi içe doğru. Mustafa Çağlayan. Ancak Ömer Sıraç'ın önünde kalmadı bu top. Vedat. Şimdi Mustafa. Mustafa'nın pası. Alper. Mehmet Kaplan şut. Out oldu. Sercan'ın gönderdiği top. Şimdi Mustafa Candalar'ın önünde kaldı top. Mustafa Can gitti. Mustafa Can şimdi bastı topa. Çalımını atmak istiyor. Yerde kaldı. Oyunu sürdürdü Fırat Hoca.
Köşe atışı. Köşe atışı Yusuf Sarıhan'dan döndü. Orada Musa. Musa içe doğru çevirdi. Ömer Sıraç. Alper dokundu. Atakan'dan döndü. Çok önemli pozisyon. Bünyamin uzaklaştırdı. Şimdi Musa geri pası. Kaleci Mustafa. Mustafa'nın uzaklaştırdığı top Bünyamin. Bünyamin'in pası Veli araya attı. Offside kalkmadı. Devam ediyor Mustafa Candalar. Vurdu Mustafa Çar. Son anda orada defanstaki oyuncuya da temas etti sanıyorum. 5 numaralı Erdem'e korner oldu. Köşe atışı. Tuğrul kullanıyor. Tuğrul'un ortası. Mustafa Candalar çarptı top Emrehan'a. Mustafa çevirdi. Oyun sürdü. Emrah. Veli. Veli'nin pası Bünyamin. Bünyamin solunu aldı. Sol tarafa doğru gönderdi. Şimdi Emre Güney Aras geldi oradan. Emre ortasını yaptı. Mustafa Candalar kaleyi bulamadı. Out. Erdem uzun gönderdi Alper'e doğru. Alper şimdi aşırttı topu Mustafa Çağlayan. Mustafa içeri bırakmak istedi. Vedat'a temas etti top. Tekrar Mustafa aldı topu. Ortasını da yaptı. Bir rövaşata denedi orada. 8 numaralı Ömer Sıraç. Ancak olmadı bu. Müthiş estetik bir hareketti ancak başarılı olmadı. Emre Güney Aras gitti. Sol taraftan orta içeri doğru döndü top. Veli'nin önünde kaldı. Veli vurdu. Son anda Mustafa. Köşe atışı. Çok önemli bir pozisyon kaçtı Karacailyas adına. 70 dakika içerisindeyiz. 2-1'lik Karacailyas üstünlüğü. Tuğrul Tanırgan'ın ortası. Kafa vuruşu yine. Bu sefer bu kez İsa'dan geldi. Out. Top Vedat. Vedat'ın geri pası Atakan. Atakan uzun. Şimdi Erdem. Tuğrul kaptı topu. Tuğrul tehlikeli pozisyon. Tuğrul içeri doğru ortaladı. Şimdi ceza alanı dışına çıkan top Mustafa. Bünyamin. Bünyamin döndü Bünyamin. Vedat atmak istedi Ömer. Ömer Sıraç. Emrehan. Götürdü topu Emrehan. Sola doğru taşıdı. İçi doğru. Ömer Sıraç'ın orada olduğunu zannetti ama Ömer Sıraç biraz geri çekilmişti. Şimdi Mustafa Candalar kontratakta tehlikeli bir şekilde gelişti kontratak. Mustafa Can çalımını attığı yerde kaldı.
Fırat Kaçmaz kendini bıraktın diyor ve sarı kartı çıkarıyor Mustafa Candalar'a. Özelaz'dan Bünyamin. Bünyamin. Şimdi döndü Bünyamin. Mustafa Can'ı kaçırdı. Mustafa Can. Vedat geldi ona destek için. Vedat Aras. Onun pası Mustafa, tekrar Vedat girdi ceza alanına. Vedat içeri doğru. Orada Musa hamle yaptı. Şimdi ceza alanı dışına çıkarılan top Mehmet Kaplan'ın müdahalesi. Arkasından pozisyon içerisinde olan oyuncu Berkan Özdemir'di. Taç oldu. Taç atışı Vedat. Mustafa Can. Mustafa Can çıktı aradan. Şimdi Emrah. Tekrar Vedat. Vedat ortası tehlike orada. Tuğrul voleyle atmak istedi ancak iyi vuramadı topa. Out oldu. Erdem, Erdem'den Emrehan. Emrah'ın pası Erdem. Sağ tarafta bir top kaybı, şimdi tehlike var. Mustafa'nın pası Veli. Veli önüne alamadı topu. Suratına çarptı sanıyorum top. Oyun durdu. Adını söylüyor. Şimdi içeriye uzun bir taç atışı. Tuğrul'dan sekti top. Son anda orada. Faul diyor Fırat Kaçmaz. Kötü oldu herhalde, tahmin ediyorum orada birbirlerine kafalar çarpıştı. İnşallah çok kötü bir şey yoktur. Evet. Can Havli'de sağlık ekibini çağırdı. KARACAİLYAS'lı oyuncular sanıyorum bir açılma olabilir. Kanama da büyük ihtimalle kanama var. Oyun tekrar durdu. Dakikalar 83'ü göstererek atışı. Evet, 15 dakikalık uzatma geldi karşılaşmanın sonuna. Orada bir hata, Mustafa kaleyi gördü. Mustafa Candalar defans ve Mustafa Açar anlaşmazdı. Gol oldu. 3-1 öne geçti KARACAİLYAS bu gol. Erdem karşıladı. Şimdi Altın İsa Mustafa yerde kaldı. Karaca İlyas'ın az önce Mustafa Candalar farklı üstüne taşıdı takımını. Kaleye doğru gönderilen topa Atakan. Şimdi işaret aldı Sinan, içeriye ortası. Gol pozisyonu son anda Atakan. Gol verdi. Çizgiyi geçtiğini söylüyor Fırat Kaçmaz. İtirazlar var.
Vazgeçti. Sanıyorum yardımcı hakem uyarısı oldu. Erdem. Erdem uzun gönderdi. İsa karşıladı. Böyleden çok iyi bir top. Tuğrul. Tuğrul yerde. Ne dedi? Fırat Kaçmaz. Mehmet Kaplan yerde kaldı. Yine oyun sürdü. Sinan. Sinan sol taraftaki boşlukta Emrehan. Emrehan sıyrılmak istiyor. Sıddık Topçu'dan gitti. Emrehan ceza alanına girdi. Dışarı doğru çıkarttı. Gol pozisyonu son anda yerde kaldı orada. Berkan penaltı bekliyor. Kuvayi Milliyeli oyuncular. Sinan. Sinan'ın ortası. Tuğrul'dan döndü. Sıddık Topçu taca bıraktı topu ve karşılaşma sona erdi. Evet, Kuvayi Milliye 1, Karacailyas 3. İyi günler sevgili spor severler. İzlediğiniz için teşekkürler.